Bak bak. Tamam, çok güzel. Öldü. Es. Dur. Ya Allah'ım ya. Vallahi üzülüyorum bu çocuğa ya. 100 go artık yer bitiyor. <laughs> Aynen Yunus, kesinlikle beni çekersin kanka hangisi.
Kanka bana kumar PvP yapacaksın.
Ben yaparım.
Ya atma atma atma.
Ama duelden sonra girdim Emre.
Dur bekle şunu infolayayım. Helal.
O da değil de lagı var abi.
Kanka sen bu çocukta niye girdin ya? Bu çocukta bir JMD var. 4 guardı satıyorlar. Çekmiyor kanka. Çık oradan çık.
Dondu. Dondu.
Ulla vur vur.
Vurmam oğlum, vurmam. İttik.
Vurma vurma, boş ver.
Hayır hayır. Şey vurma demiyorum.
Ok at yani.
Arkasın. Aynen. Ok at diyorum. Ne yapıyor oğlum?
CMD'si takıldı herhalde gerizekalı.
Kanka valla kanka bak. İlk bak. 5'e kadar hakkını ver. Hani donarsa sal, 5'ten sonra salma. 3 kere zarara gireceksin hani.
Yo, ben saldım o kadar.
Oğlum bunda bir CMD var ya, adı ne lan?
Oğlum internet, oğlum bunun interneti kötü mü yoksa?
Yok kanka, CMD'den baksana nasıl donuyor. Havada donuyor.
Oğlum bu kadar fazla CMD açmak. Baksana amına koyayım.
Lan Team Team. Abi salmıyor.
Almıyor. Almıyor işte, onu diyorum.
Ne yapıyor?
Bak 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 bak. Ya orospu çocuğu.
Ya salmıyor işte.
Donduğunda sakın salma.
Ya abi.
Donduğunda sakın salma.
Hata benim kanka ya.
Ben dedim.
Bir şey olmaz oğlum. Kare oyun zaten amına koyayım.
Aha.
Vur vur anasını sik.
Onu diyen ki güzel söylüyor.
Salma sakın, salma bir daha. Sakın sakın vur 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 vur. Vur vur öldü.
Yat. <laughs>
Bir dakika.
Bak ben çekiliyorum.
Hadi Emre.
Oğlum. Ha. Tamam içiyorum.
İçtim kanka.
Dur ben içiyorum.
Hadi lan 10 kişi izliyor.
Bekle Vase'den bir de yemek yiyip geliyorum.
Ya var ya var siz de ekmeğinizdesiniz ya, yemin ederim.
Emre oyu.
Tamam go. Şimdi DOS VS'si yaz. DOS VS'si yaz.
Gerek yok ya. Video yazarım burada. Ben iksir için bir tane daha.
İç istersen kanka. Fark et.
Dur iksir alayım da basemden.
Ya bence Mouse'la fight up demiyor da neyse.
Rage bitecek ama ya. Neyse bir şey olmaz.
Bir şey demiyor. Geliyorum.
Ya Emre.
Salla şurada salla.
Ayıp.
Rezil olmuyor oğlum. Şimdi duelle rezil olmuyor.
<laughs>
İç.
Ben daha yeni içtim. Da içeyim. Bekle yemek yiyorum. Daha ben bir A bile koymadım.
Hiç bekleme.
Hit mi bekliyorum Emre? Kaskın maskın kırılırken çıkar da kanka.
Okey. Ya bu ne ya? La dur gitme.
Lan. Gap yeme! Lan gap yemeseydim bari. İksir alalım.
Kanka yenilenmem var vallahi kusura bakma dağılacağım.
Yok yok. Hiç önemli değil, önemli değil. İksir mi içelim?
İç. Ben aynen ben içiyorum.
İksir al istersen ben sana gidip. Şu ikili ağları kırıyorum Emre. Oturma.
Tamam.
Go mu? Hadi bir tek atayım da video çıksın be Emre.
İşte o olmayacak.
Yemek yiyeceğim. İksir de alabilir miyim birazcık? Sen benden almıştın.
Al al kanka al. Yok.
İçelim mi?
İç.
Tamam.
Kaskın kaç?
248.
Kanka ben ölmüşüm ki.
Kaç?
80.
Oha oğlum, istersen çıkar.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ben gap yemeyeceğim.
Kaskımı çıkarma sen de çıkarsana.
Kanka mal mısın amına koyayım? Gap bile yemedim ben daha. Boş boş niye yiyeyim?
Neyse hadi go.
Tamam mı? İstersen patlatma. Ben gap yemek istemiyorum ya. Zarara girmeyeyim yeter.
Dur bekle kask çıkar.
Çıkar.
Tamam. Büyük ihtimalle öldü.
Yapmak istemiyorum.
Yemek.
Tamam bekliyorum. <clears throat> Gepender atmadığım sürece sıkıntı yok ya. Zarara girmeyeyim yeter Emre. Botun patlarsa çıkarırız.
Tamam. Hız güç çıktı.
Tamam. Şu ağı kırayım da.
Dur botu çıkarma.
Tamam çıkar.
Abi. Ki burada kaldık. Bu ne ya?
<laughs> Abi ya Emre zarara sokma be, gözünü seveyim. Lan yapma balina.
Hayır. Hayır.
Hayır atma ya. Ayıp ya.
Kanka. Hayır.
Ayıp ya. Balina ya. Oğlum niye ayıplık yapıyorsun lan?
Aa.
Abi Ender niye atıyorsun ya? Kesmedim, elimle vurdum bak orada ya.
Gel bir daha diye 55-55 girek mi?
Tamam gel. Abi balinalık niye yapıyorsun ya?
Şimdi chat'e şey yazacağım. Parlement.
Hı.
Emre Onlight'ı 5M 5M girdik yaz dual'dayken tam.
Nasıl yani?
İzlesinler. Yaz yaz. Bak şimdi 5M 5M giriyorum. K.
Yazdım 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 yazdım.
Bak şimdi izleyecekler.
Emir Efe tamam yazdı.
İç kanka.
İşçi.
Bu kadar. Döcü içemedim bekle.
Mal Emre, Rizelilere mi gittin gide gide?
Bekle Emre, vurma. Vurma lan vurma. Oo bir tane vuracağım.
Bir oğlum zaten öleceğim.
Bir tane vuracağım.
Öleceğim zaten.
Ya Emre yaptığın ittik ya. Emre kural mı bozdun kanka ya?
<laughs> Oğlum. Hop. Tamam tamam. Bak abi anlaşabiliriz kardeşim. <laughs>
Hayır kanka ya.
Tamam hadi oltayı salacağım ama vurma.
Al al parlament. Al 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 al, al köşeye, al köşeye. Salma salma salma, vur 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 vur.
Hayır vurma. Tam çıktım bak. Çıktım köşeden. Oltayı salacağım. Tamam kanka sen bilirsin.
Tamam sal. Sal sal.
Sen bilirsin.
Tamam sal.
Tamam al. Al olta senin olsun.
Yemek yiyeceğim. Yemek yiyeceğim. Yemek yiyeceğim.
Lan atma lan, o kural ciddi yazıyor bir de utanmadan.
Hı.
Hasabat ne haber lan velet? Bir de geçen geldiniz Nusret'imi bastınız benim. Ayıp değil mi?
Ne?
Geldiniz Nusret'imi bastınız, ben orada ekmek kazanıyordum.
<laughs>
Ya kanka ama sen çok hiç bekliyorsun ya.
Ne?
Evet.
17 kişi izliyor lan. Emre öldün Emre. Oy.
Bu ne ızgıç kardeşim.
Tamam hadi.
Parlament arkanda ikili var. Parlament.
Ya Emre.
Bak bak şerefsize bak şerefsize bak.
<laughs> Kaç kaç.
İkili yapmaya çalışıyor.
Falan beklesene. Yemek yiyeceğim.
Siktim belanı şimdi.
<laughs> Ne oluyor lan?
Potu da alayım yine. Pot yiyeceğim versene.
İçeride bizim sefer vallahi yok kanka pot. Ben de baktım.
Abi SPN'de shift basan adam gördüm XR'yle.
Nasıl yok oğlum?
Dur lan. Evet dışarıda evet.
Oğlum
İki kişi.
Emre.
öleceğim için böyle yapıyor.
Emre hiç sevmiyorum bak.
Öleceğim o kadar. Oğlum oltayı tutturamıyorum. Öl.
Ay.
Piç derler hepsi.
Öyle.
Atocan 36 vardı eskiden. Onunla
Ha biz onların ekibindeydik Sado'yla.
Ha. O, bir ara Atocanlarla Rizeliler kavga etti. O zaman vardım ben. Sonra Adnan Demirel mi ne öyle biri falan daha Rizelilere taşındıydı. Sonra hepsini birden Buruh dolandırmıştı.
Aa, bu da bak olta kullanıyormuş. Geliyor tam arkamda. Kaçtı. Potları aldı. Aa pot attı mal. Aldı. Basede pot var mı bakayım dur mavide. Yok.
Abi ölsene.
Adam ne içtin amına koyayım? Öyle bir ölümsüzlük ki. Hep kapıyı kaçıyor.
Abi ölsene yeter ya. Bana Minecraft delisi diyecek adam şimdi ya. Adama ben daha ne yapayım kanka?
Sidik zoruyla yaşıyor.
İçti bu arada.
Ben de içtim de kanka adama tekte teke sokuyor, daha ne yapayım? Basa yapacak ya, adım gibi eminim.
Atladı dur. Yaptı. Yünle yaptı ama. Ay, yan daha var, yan daha var. Sakın sağdan girme. Ay soldan girme. Kendine göre soldan. Gir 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 altına koy. Koydu ki ama yere. Nereye girdin lan sen? Dur çıkamıyorum ben zaten. O sağdaki ağları kırsana. Ha. Tekrar koydu. İt ya. Ha? Belki kask kırıldı diye hemen girme. Tamam gir şimdi aldın. Ha.
Neyse kanka ben çıkıyorum, yarın devam ederiz.
Bu.
Oh be, A çıktı sonunda. Anasını satayım, A çıktı sonunda.
Çocuk dualde sussana. Allah Allah. Helal helal parlament 37 olmuş. Ok bu satamıyor parlament çocuk. Helal helal. Siktim. GG. Kolay. Kolay mı parlament?
Ölsene.
Ölsene orospu çocuğu, ne yedin? Parlament vur vur vur, öldü öldü öldü, yaşamaz. Su koy su koy. Su koy. Potu tutmadı potu tutmadı, öldü. Vur. GGS kolay basit. Kimle duel girdin tekrar?
Daha deminki çocuk. Çok zehir atıyor ama.
Ha çocuk ya. Tamam. Parlament bu çocuk zehir yiyince ölüyor parlament. Zehir at bu çocuğa. Ona balta girmiş. Bir dahakine kılıçı istiyorum parlament. Ya çok az spam itiyor. Ah ya. Kanka ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Kanka suyunu aldı içti içti parlament içti. Kırmızı basede pot vardı aldı, mavi basede pot var kanka, hatta hız güç de var bir tane, birer tane. Helal tamam, bu çocuk öldü öldü. Zehir yiyince yamuluyor bu çocuk aga. Helal GG. Vur parlament vur.
Kürt yazıyor ya. <laughs> Delirsin ya. Baksana bak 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 bak. Gördün mü? Yamuldu kanka. Dokun orospu çocuğu, dokun hit at.
Hesabı nasıl çalmış onu anlamadım.
Arkadaşlar bu saatten sonra YouTuber olmaya karar verdim.
Hayır bile şey miymiş?
Hayırlı olsun oğlum.
Dualde dualde sus dualde.
Ben zaten çıkacağım şimdi.
Aha helal yamuldu. <laughs> Adamı da helal ayağı oynuyor parlament şimdi. Tek de vur. Tek de. Vay orospu çocuğu teke girmedi.
Ben çıkıyorum beyler, Allah'a emanet.
Kanka orada hız güç var. Hız gücü al parlament. Hız güç var orada. Onunla aynen. Mavi basıyla pot var mı? Var kanka bayağı var hatta.
Geldi geldi. Geldi.
Adam atladı aşağı gelmiş. Helal. Helal.
Geldi.
Helal.
Geldi.
Vur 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 öldü.
Helal helal.
Abi otursana şu teke ya.
Helal kanka helal.
Kaçacak yukarı.
Helal parlament.
Oğlum salsız mı lan bu?
Helal. Siktir git hadi bakayım.
Loot alamayacağım, loot alamayacağım. Buzla yukarı çık.
Yok arkadaşlar bir sette vs atıyorum.
Altına koy.
Aga kaskı kırıldı ya.
Oğlum kim ben köye ticaret atıyorum lan, ticaret Eray.
Ay 150'lerin hepsini atıyor.
Bekle bekle.
Attı.
Ben de attım.
Bekle kanka. Banka verelim. Amca da öyle.
Ha.
Bir de şurada kaldı.
Ya adam base yaptı kesti ya.
İçti.
Vallahi bir daha base'e girmeyeceğim ya.
İyi beleş set aldı. Şimdi girelim mi? Açık alan.
Tamam kanka sağ ol.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu seti sen beleşe verdin lan şimdi, bir düşün, beleşe vermiş oldun. İyi.
Yok oğlum sana zaten borçlu öldük ya orada.
Güveniyor mu bari?
Orada depremiyor diye hatırlıyorum.
Haydarlayı.
Ya kaç depremiyor? 8'e mi 16'ya mı öyle bir şey depremiyor. Tamam.
Aga bekle, ben direkt kendim basacağım seti ya, uğraşamam video aramayla.
Düşürece rap. Şimdi para.
Bir gem hem de.
Git de beklemezsin toprak ya.
Ne güzel iyi gidiyorum mezara.
Ne oldu, kim aldı?
Kapışıyorlar şu an.
Ben seninle düel atıp çıkacağım ben.
Parlament önde.
Yemek gidiyor.
Abi bir şey diyeceğim.
Bir pot var al onu.
Ben şu şeyi nasıl ayarlayabilirim Ahmet abi?
İç yazsana.
Benim böyle şey var da. Ne bunun adı?
İçti.
Nasıl ayarlayayım?
7 kişi izliyor ha.
<laughs>
Ahmet kanka bak şimdi gireceğimiz zaman kas böyle patlayacaksa çıkaralım ya. Zaten bok gibi kâr ediyoruz.
Alsın oğlum yok. Ben kaskımı niye çıkar? Bir dura kalsa çıkarırım da. Ay öldü, ay öldü, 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 öldü.
Hadi bak aferin ya buraya.
Vur, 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 öldü GG.
Aynen aldım bu arada.
GG.
He.
Yunus da sen barıştın mı lan şey Emre?
Oğlum ben Yunus'a küslerim ki biz hep öyle kavga ediyoruz.
Aa, yedek pot almamışım. Bol atsana chest'e ekstradan dursun bol pot atayım.
Vallahi yemin ederim attım da gel paylaşalım.
Abi Toprak yalan söylüyor bence, inanmıyorum ben.
Gel bu kadar var.
Toprak zaten hit atamıyor ki. Geçen gün bana 500-500'de öldü. Evet.
Ne?
Evet. Girdik duel 10 saniye yaşamadın ya o.
Ne zaman? Öyle bir şey olmadı ama.
Hız güç de atmıştım da onlar.
Kanka hitleri falan sayılmıyordu.
Oğlum bir şey olmadı. O kadar uzamaz zaten ha.
Tamam go mu?
O. Abi eğim öldü. Eğim eğim.
Hadi lan top, ben toprağı tutuyorum.
Oğlum hit beklememi arttırmışım.
Alırsın lan.
Bir Jacecraft'ta agalarla girdik.
Çok
Diyorlar ki çok az spamlıyorsun. Çok hit bekliyorsun. Aa, hitlerimin hiçbirini saymıyor. Allah kahretsin. Tek değil.
Toprak ben seni tutuyorum, alırsın.
Ya oğlum çok mallık yaptım ya. Su koysana.
Toprak adamı vursana.
salayım mı toprak? Yemek yiyeceğim.
Ya sana kalmış da. Abi.
Tamam hitlerini düzelt kanka ya. F3S çeksene. Bekliyorum.
Burayı yedik zaten, bekle.
Yok ya orada şey yapmadım. Kapatmadım suyunu koy diye.
Bu ne oğlum ya? Kimle gideyim ki? Hazreti Rota var abi, yürü git NP'de
Oğlum bir toprak bizim eski arkadaşlığımız.
Ya en son yaptığım ayar hangi efendim?
Hı. Bizim eski arkadaşlığımızı bir DS mi şey yapacak oğlum?
Kawaki Dark mı?
Aa,
Gel.
Ayga be.
dayı yaprak.
<laughs> Yok oğlum öylesine aklıma geldi. Hadi go mu?
Oğlum hayır bekle.
Tamam. Bir kişi izliyor lan. Daha demin 8 kişi izliyordu amına koyayım.
Var. Oğlum bulacağım, dur şu ayarı bulmam lazım. 5 saniye bekle. 5 saniye sonra zınk diye dalıyormuş.
Tamam bekliyorum. Yok yok.
Aa, kafam için. Oğlum Z bunlar ne? Bekle. Yo, bulamayacağım ya. Git John Pass geçiyor. Dur.
Ya karşımdaki basa yaptı. Bu kim ya?
F3'te at.
Rage bit amına koyayım.
F3'te at.
Tamam. Kanka bu arada Roma'dan öğrendiğim bilgiye göre istediğin kadar ayar değiş. Bu düelde işlemiyorsa işlemiyormuş. İçiyoruz mu?
Öyle doğru aslında da.
Doğru ya.
Ben ona yaşattım çünkü. Benden öğrendi zaten.
Ay iyi siktim bu arada, yalan yok. Nasıl ağladı ama.
Ama hitimi saymıyor, hitimi saymıyor.
İyi ağladı bu arada.
Nasıl kudurdu ya. Oğlum onu sesli koyacağım ben o sırada editli.
Koy koy. Bende de bir sürü sesli videosu var.
You make you come back? Yemek? Yemek?
Tamam ye ye lan ye.
Yemek. Yemek.
Kopma.
Go. Köşede yine. Aa, yine bir uçuyoruz teke bekle.
Ya adam base yaparak hep beni kesiyor ya. Bununla girmeyeceğim bir daha.
Amını sikim ay.
Aha artık iki hit saymayan enayi düel atıyor.
Bak da A spamlamasını iyiydi.
Bak de bak zıplayarak gidiyorum. Çok iyiyim ya. Bugün de oynuyorum bu oyunu. İki hit bekleyen enayi düel atarsa ne olur?
Parlament chatte gözüksün diye. Bir dakika.
Yemek yemek.
Ha pardon abi.
Parlament bu toprakta duvarın bittikten sonra 500-500 girek mi?
Girelim.
Tamam.
Ha daha içmemiş Kürdistan Parlament.
Ben bir tane yan hesaptan geleceğim. Şey Emre Onayt'ın duali kapandı.
Yok yok. Ne alaka oğlum?
Ekran açmadım zaten. Merak etme şu an.
Ha Discord hesabın mı kapandı benim yine?
Evet kanka, Discord hesabım çalındı benim.
Öldüm galiba. Ha. Bot basmayı unuttum da bir an <laughs> öldüm sandım ya. Ölüyordum sandım.
Sen Blood'un Keylog yediğini biliyor musun sen Toprak?
Bakıyorsun öyle yine. Efendim?
Blood'u Keylog yedi kanka bütün her şey adam.
Sen
Ya bu ayarla hiç beklenmiyor ki. Bu ayara ilk hit atmıyor mu?
Tamam ben hazırlanıyorum Parlament. Bir enç bir ender.
Dur abi. <laughs> Abi dur abi.
kaç lira?
23 kask çıkartın.
Çıkar.
Senin kaç?
35.
Sen de çıkart lan o zaman.
Tamam çıkartayım.
İki potum var. Senin kaç pot?
<laughs> 3.
Ha tamam. Ölüyordum sandım.
Bu arada 4'müş.
Bakıyorsun öyle yine mağdur ölün. Bana ver. Yemek.
İksir içelim gel, iksir iksir iksir. Oğlum benim 35 ya.
Yemek.
Biraz daha dayanmaz mı sence?
Benimki de dayanır o zaman. Kaskları illa patlatıp zarara giriyor muyuz yani?
Ne diyorsun, girelim mi?
Bence girmeyelim.
Abi ya kaskı şöyle cürüp gibi hissediyorum kendimi. Gel.
Ay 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 ay.
Aa!
Parlament potum bitti benim ha.
Git bekleme. Benim de yok. Benim de yok.
Tamam bekle. Öldüm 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 tamam öldüm abi. Allah rahmet eylesin güzel kardeşim.
Kesersin lan belki.
Kendine iyi bak.
Hayır yapma öyle.
Öldüm öldüm.
Aa!
O teki oturmayacak.
Evet. Yoksa alırdım bu arada. Sonra da saymaya başladık.
Kötü dese değildi, iyi replemiştim seti.
Aga be.
Diyorum
Bu arada benim setim çok pahalıydı. Yok pardon, 19'a repledim, 35 istiyordu.
Bilirsin Emre.
Yok, seni sevmiyorum ben.
<laughs>
Beni kim sevmiyor? Aga be.
Yazıyorum yine Emre Online'da 5'em 5'em girdik yazdım.
Arkası üstün online olta kullanma yetenekleri.
<laughs> Ne yapayım yazmış adam herhalde. Aha, ne yapayım yazdı vallahi, ne yapayım. Falan beklesene, bir şey yapacağım. Hep Jace Craft'ta oynadığımız şeyi yapıyor.
Ya Emre ya, uzaktan yap bari.
Kanka. Bekle, vurma vurma vurma.
Ya sanmayacağım ki. Abi tamam, uzaktan yap, uzaktan yap, uzaktan yap.
Kanka vurma. Nasıl? Kanka bu değil.
Tamam, kıralım mı onu? Geleyim mi?
Dur bekle. Şuraya oğlum, bura kaldı ama. Neyse. Hadi gel içeri. Go. Ya bu ne oğlum?
<laughs> Emre öldü Emre. Aa burada kaldı. Ha neydi?
La öl.
Allah Allah.
Palet salsana bir. Palet.
<laughs> Ne ya?
Oy.
Video çıktı. <laughs> GG yazıyor I love chat.
Ya abi ya.
I love chat GG yazıyor Emre Online.
Ayıp.
GG yazıyor. Lan amına kodumun ayısı seni ya.
Bir daha gel o setle gel. Atıyorum.
Oha oğlum, dram 200 lira. Lan hiç saymıyor bu arada. Çırak helal yazıyor.
Gel.
Lan adam gelmiş. Adam var abi içeride. Abi içeride.